Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere 4 dörtlük ritimle arpej çalışması vereceğim. Sıfırdan başlayan arkadaşlar için uygundur, çalışabilirler. Birincisi önce ritmi bir atalım. 4 dörtlük ritim. Şarkıların çoğunda, pop parçalarda kullanacağımız ritim. Tabi kapatması, susu, doğaçlaması var ama onlar sonraki işler. Şimdi sadece düz ritmimizi atıyoruz. Ritimde toplam 6 vuruş var. 2 tane es var ama onları şey yapmıyorum hiç. Onları anlatmayacağım. Gerek yok. Çok kolay bir şekilde ben size anlatmaya çalışıyorum. 2 aşağıya, 2 tane yukarı, bir aşağı, bir yukarı. Toplam 6 vuruş yapacaksınız. Benim gösterdiğim şekilde atarsanız bir problem yaşamazsınız. Aşağı, aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, yukarı. Evet, ritmimizi atalım şimdi. Van Terazi Antep diyebiliriz buna. İçimizden bunu söyleyebiliriz ritmi atarken. Van Terazi Antep. 6 vuruş dediğim gibi 2 aşağı, 2 yukarı, bir aşağı, bir yukarı. Toplam 6 vuruş yaparak, tabi bu daha sonra işte bu ritimde mesela ikinci vuruşu kapatıyoruz veya 2 ve 5'i kapatıyoruz gibi şarkılarda kullanıyoruz ama siz şu an sadece bu düz versiyonuna çalışabilirsiniz. Arpeje gelelim. Ritmi tekrar göstereyim. Aşağı, aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, yukarı. Arpeje gelelim. Arpejde P parmağı, I parmağı, M parmağı ve A parmağı. Bu dört parmakla arpejimizi çalışacağız. P parmağı sadece bas tellerde kullanıyoruz P parmağını. Diğer üç parmağımız ise aşağıda şu şekilde gösterebilirim. Şu şekilde P parmağı, I parmağı, M parmağı ve A parmağı. Parmaklarımız bu şekilde. Apoyando ve tirando dediğimiz iki teknik var. Bir soloları çalışırken telleri çekerek yaptığımız çalışma. Bir de sadece tellerin üzerinden vurup geçtiğimiz çalışma. Teknik olarak biz tirandoyu kullanacağız. Arpej atarken dediğim gibi P parmağı, P, I, M, A, M, I.
P, I, M, A, M, I. Parmaklarınızı tellere yakın tutun. Şöyle bir değil. Şöyle parmak aralarına, tel aralarına girmesin parmaklar. Şöyle yapmıyoruz. Böyle yapmıyoruz. Bunlar hatalı çalınışlar. Parmaklarımız tellere yakın dursun. Yapacağımız çalışma şu. P, I, telin üzerinden bakın şu. Gösteriyorum. Tekrar atayım şimdi. P, I, M, A, M, I. Parmakları biz daha ezberlemedik. Biz parmakları bilmiyoruz. Böyle kafamız karışıyor diyorsanız. Onları ezberleyene kadar sayarak yapalım. En üst telden şu an bu çalışma akor vermediğim için en üst telden 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dediğim gibi şöyle çalmıyoruz. Karşıdan baktığımızda parmaklar böyle oluyorsa arpeji hatalı atıyoruz demektir. Böyle değil. Parmaklarımız kırık ve şu. Telin üzerinden dokundum ve geçtim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. P, I, M, A, M, I. P, I, M, A, M, I. Parmaklar olarak da arkadaşlar. Arpeji bu şekilde vereyim size. Sizden istediğim gitara yeni başlayan, sıfırdan başlayan arkadaşların yapacağı çalışma bir ritim atacağız. Aşağı aşağı yukarı yukarı aşağı yukarı. Es. Dört dörtlük kullandığımız ritim bu. İkincisi de arpej çalışması. Arpej çalışması da bu. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoların devamı gelecek mutlaka. Elimden geldiğince buradan size gitar çalmayı öğretmeye çalışacağım. Önümüz hafta sonu görüşürüz.